Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grand Theft Auto Vice City Kurtlar Vadisi modunun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, yaklaşık bir aylık bir video gelmeme süresi oldu. Bunun sebebi aslında belliydi. Diğer bölümlerde de söylemiştim son bölümde. Arkadaşlar bayram tatili falan filan derken birazcık da tatil dersek aradan belli bir süre geçti ve kanala video gelmedi. E, şu an döndüm. Şehirdeyim. Aynı şekilde videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz kısmetse. Yani dediğim gibi teknik bir sıkıntı yoktu. Tamamen bayrama bağlamış bir sürede tatil derken e, kanalı, e, kanalı unuttuk diyebilirim.
Forget about it.
Aslında video gelebilirdi de birazcık da benim dinlenme şeyim olsun.
Okay, Lance, let's get the cops' attention.
Gitti. Az diyeceksiniz. Hani bunca süre neredeydin? Hani şey yapmadın, dinlenmedin. Hayır arkadaşlar. Kanala zaten uzun bir süredir video gelmediği zaman dinlenmedim. Aslında daha çok yoğun bir işim vardı, okul vesaire durum olsun. O süre geldikten sonra bir, yer, bir süre başladıktan sonra bayram tatili falan birazcık da o şeyin, e, sürecin yorgunluğunu atmak derken birazcık kafa dinledim diyebilirim. E şimdi devam ediyoruz. E gene dinleniyorum ama tabii e, ne denir size? Hmm, birazcık daha şey olarak diyebilirim. Ciddi bir şekilde geliyor diyebilirim. Şimdi ben şeyleri unuttum. Biz, biz oyunda biraz hile kullanıyoruz ne yazık ki. O hileleri unuttum. Hileleri alacağım, geleceğim, devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Ya seride aslında tamamen <clears throat> hilesiz kullanacaktım. Ama e, daha önceden bunu diğer bölümlerde konuşmuştuk. Seriyi siz seviyorsunuz. Açıkçası ben sizin sevdiğinizi gördüm. Yani normalde kanalda e, üç dört görüntülenen seriler de var. Bakabilirsiniz oynatma listesinden. Ama bu benim için pek bir şey ifade etmiyor. Onlara oynarsam ve keyif alıyorsam isterse bir izlensin, elli dakikalık videoda çekebilirim. Önemli olan oyun keyfi ve oyunun birazcık e, bana geçmesi. Ama bu oyunu yani çok açıkçası keyif alamıyordum hilesi. Çok sıkıntı bir kompleks oyun zaten. Mekaniksel olarak baş zaten sıkıntı bir oyun. Yani oynarsın ama şimdi zaten kanalda bitirmiştiğimiz bir seri olduğu için hali olunca siz sevdiğinizi gördüm ve dedim ki bu seriyi bir daha oynayalım. Bu arada bu görev biraz sıkıntı bir görev olduğunu hatırlıyorum. Ama ne yazık ki, ee, ne yazık ki demeyeyim, şükür ki elimizde bunun için biraz taktikler var. Siz anlayacaksınız. Birazcık şey uzağım gelmem lazım. Çünkü polisler gelecek falan filan. Sıkıntı olacak. Ee, göremiyorum. Burada polis arama hilesini de kullanabilirim de onu şimdi dönüp bakamam. Bir de Vice'nin hileleri bir tık uzunmuş. San Andreas'in hileleri çoğunu ezbere biliyorum. Çünkü o çok daha fazla oynadım. Vice'yi o kadar fazla bilmiyorum hile olarak. O yüzden buna dönüp bakmayacağım. Ya şöyle arabayla direkt drag, e, drag konuşamıyorum bayağıdır video çekmem için. Direkt drive'a atsam bence polis gelir de drive'a atacak polis bulamadım. Şurayı tarasam belki gelirler. Oğlum niye sıkmıyor? Arkadaşlar sıkmıyor. O sıkmıyor. Arabadan sıkmıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Dur. Çok güzel. Pompalıyla gerçi uzaktan vuruyorum. Benim şeyim değil o.
Dur oğlum çık.
Now that got them really irritated.
Bin oğlum arabaya.
I'll make you a woman.
Vuramıyorum ya. Kusura bakmayın eğimimden dolayı. Tamam bin arabaya, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Bayağıdır oynamıyorum. Bu oyunun da biraz jiroskop ayarları sıkıntı geliyor Vice City'nin bana. Her zaman gelmişti.
Smell me.
O yüzden kusura bakmayın çok şey oluyor. Oyunda arabalar dönerken gözlerim şey oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum biraz. Yani sanki ilk defa Vice City'de oynuyormuş gibi hissediyorum ya.
Get out of here. Wow.
Şuradan bir polis çeksek hayırlısıyla da. Gelmiyorlar ki be. Heh tamam. Dur dur dur. İnme, sakın inme arabadan. Sakın inme. Hadi. Gel oğlum. Çok güzel. Tink tink. İyi yaptık burayı.
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfect.
Bu videoda yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık falan tutarım arkadaşlar.
Bit tight around the crotch, though.
Gene kısa klip, klipler paylaşırım.
Oh, yeah, yeah, mine too, mine too.
Kusura bakmayın gene konuşamıyorum. Oo, kıyafetler, polis kıyafetleri değişmiş. Çok güzel olmuş ama. Bayağı beğendim şu an. Şurada bir polis arabası var. Onunla gideceğiz. Normalde bu görevde direkt arkadan çıkıp paint spray etmeniz lazım. Az bir köşede bir paint spray var fakat ben o işe girmeyeceğim. Ya dediğim gibi ya bunlar yapılması lazım aslında düzgünce oynanması gerektiği zaman. Seri sıfırdan başlasam Vice City'ye en azından kesinlikle hilesiz oynarım. Ya çok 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 daralmam lazım. Ya da oyun beni hiç sarmaması lazım. Sarmayan oyun da oynadım kanalda. Bir tane vardı yanlış bilmiyorsam. İki tane de olabilir. Bir tanesi yeni bir serinin remastered haliydi. Ama onun dışında kullanmam. Yani kendim normal oynadığımda da kullanmam. Çok fazla zorlaması lazım. O yüzden Souls-like oyunları oynayamıyorum mesela. Yani Souls-like oyunu oynadığımda şimdi temel olay ya Dark Souls'lardan bahsediyorum arkadaşlar. Çok sıkıntı çıkardığı için ekstra sıkıntı oluyor. Senin elinde M P beş var lan.
Remember, smile at the other cop.
Hey there, officer. Nice badge, nice badge.
Real smooth, Lance.
Tamam, ben bir şifre şeyi yaptım.
Okay, timers are set. Five seconds and ticking.
Five seconds. We got to get the hell out of here.
Tamam. Ee, bitirebiliriz görevi. Yani dediğim gibi olay şey değil. Yani oyunun ana unsurunu kaybettiğimizi söyleyebilirsiniz ama ee, Ben açıkçası bu tarzda gitmeyi şu an daha mantıklı buldum.
I'm taking my shot.
E, bu sizin fikrinize kalmış tabii ama serinin devamlılığı için en azından bu sürece böyle gitmek lazım. Zaten genellikle Vice City hileli hiç bitirmemişimdir. Küçükken bile olsa. Yani küçükken hikayeli, hikayesini pek oynamadım zaten. Ee, daha küçük halimden bahsediyorum. altı yedi yaşımda falan. O zaman bile hileli çok fazla seri oynamamıştım. Böyle olunca da benim için de farklı bir tecrübe oluyor. Daha önce Vice City hiç hileli oynamadım. Yani G T A Kurtlar Vadisi Vice City modunu. Yani G T A Vice City Kurtlar Vadisi modunu hiç adam akıllı oynamamışım zaten de. Bir de hileli hiç oynamadım. Güzel bir tecrübe. Ya olay, olay zaten şey. Oyunun şeyi. Keyfini çıkarmak şu anlık. Hileli oyunca çok keyfim çıkıyor derseniz. Yani bunu tartışabiliriz. Ana unsuru ben olay oyunun keyfi değil de nasıl diyeyim size, modun oyuna nasıl kurgulanıp yedirildiğini izliyoruz. Yani bence o. Yani oyunun dinamiksel olarak şeyine bakmamak lazım. Yani şu oyunu mesela Grand Theft Auto dörde kursalar, G T A dört çok güzel. Dinamik anlamında da mükemmel. Fizik motoru olarak da çok güzel. Ha, benim en sevdiğim oyunlarda girer kesinlikle listeye. Öyle bir oyunda Kurtlar Vadisi modunu, modunu çok güzel entegre etseler ben orada mümkün değil senaryo uygun oynarım. Ağır ağır falan giderim ama G T A Vice'de oyun zaten G T A üçün motorunun üzerine dizayn edildiği için sıkıntı oyun zaten. Bir de şey yani nasıl denir size? Modlarla falan daha da oyun çöküyor möküyor. O yüzden bu karar daha mantıklı. Hemen bitirelim şu görevimizi. Olay oyunu bitirmemiz dediğim gibi. Haitili teyzeyi bitirdik. Ee, Cerrahpaşa'nın ablasını bitirdik. Lazia'yı bitirdik. İkisini birbirine düşürdük. Kendi konak görevlerimizi bitireceğiz. Bitti. Aynen şu an bitti. Bundan sonra motorcular var. Motorcuları bitireceğiz. Love Fist'in görevleri var. Onları bitireceğiz. İkisi bittikten sonra dükkan görevlerine gireceğiz. Taksicidir, e, matbaadır, gemidir, işte film yapım stüdyosu. Onlar biraz uğraştıracak. Ondan sonra görev çalma, para biriktirme, Malibu kulübünün görevleri derken uzayıp gidecek. Yaklaşık bir beş on bölümde oradan sayabilirim sizlere. İşte bunu yaptıktan sonra e, telefoncunun görevlerini, telefoncunun diyorum ya. Şey, telefoncunun görevleri bozuk arkadaşlar, çöktü oyun. Şeyin görevlerine gideceğiz. Ben bir save alayım. Sizi görmeyin çünkü iki dakikada e, oyun kapanma şansı çok yüksek. Telefon araması varmış, açalım.
Tommy, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk.
Şurayı dinleyin arkadaşlar.
I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you?
Ya bu normalde Lance Vance'in ihanetine yansıyor.
You gotta look out for me a bit better. Give me a spare slice, you know?
Memati'de pek böyle bir senaryo yok. Yani senaryoyu belki Dion modu olarak kurabilirler mi?
Hey, Tommy, man. Look, hey, I'm sorry.
Onu düşünüyorum.
It's just that people patronize me all my life.
Yani açıkçası şöyle bir sağlam bir Kurtlar Vadisi fanı G T A San Andreas'in şeyini kullanıp sağlam bir Dion modu kursa şöyle serinin tüm ana olaylarını içeren oyuna yedirilmiş olarak çok güzel olabilir ama uğraşması lazım.
Treat me like a little kid. My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.
Kendim de Dion yapıyordum ama ben o kadar profesyonelci değilim ya. Bilmiyorum. Ama benim dediğim gibi benim bahsettiğim böyle çok büyük çaplı arkadaşlar. Yani mesela Şevko'nun baskınında bir sahne yapıp Şevko'nun bizi işte emmiye vurduğu bir sahne, sonra Şevko'nun konağına sızmalı falan böyle bir şey yapılabilir. Hadi tamam aynısını yapma. Ya yapmak zor zaten. Hani olay Şevko'nun konağına bastığını görmemiz. Sessiz falan gitmemize gerek yok o kadar. Kaptırmayabilir yani. Ya bunlar olabilir aslında bakıldığında.
Malibu kulübünü mü satın alsam, şey mi yapsam onu bilmiyorum ya arkadaşlar. Ya bir de Vice City'yi yanlış bilmiyorsam bundan önce bitirdim ben bir ara. Ne zaman bitirdim hatırlamıyorum ama yakın bir zamanda olmuş. Haliyle bitirip bir de üstüne oynayınca oyun şey geldi. Yani nasıl diyeyim size? Definitive Edition'ı mı oynadım? Bir şeyini oynadım yanlış bilmiyorsam. G T A üçü mü oynadım? Zaten San Andreas'la Vice City'nin Definitive Edition'ı kanalda bitirdik. G T A üçün Definitive Edition'ı ben ayrı oynadım. Bence en güzeli o. Ona da bir ara şans verilebilir. Yani en güzel Definitive Edition arkadaşlar G T A üçün, onu net bir şekilde söyleyebilirim ben size. Ya bana göre tabii. Onu da bir ara oynayabiliriz. Üzerine bir de normal, yani üçüncüye bitiriyoruz Vice City'yi aslında. Kanalda. Bu kadar büyük bir arabayla bu kadar iyi manevra yapmak iyi. Bazı araç vardı oyunun şeyinde. Çok sıkıntılı. Bu arada bu G T A Vice'de hep bir bug oluyor. Şurada. Adamlar hep düşüp ölüyor. Hangi görevi bilmiyorum. Ha bu şey ya. Şey görev arkadaşlar. Motorcudan şey alacağız. Aynen öyle. Keşke motorla gitsek ya. Burada taramak maramak olacak şimdi sıkıntı çıkacak. Motor bulsak anında motor alırım da şu an görmüyorum motoru. Bunu da direkt çarpabilirim ama çarpamayacağım. Kaçacağım zaman sıkıntı olacak. Şey olsa. Ha tamam. Direkt sana vurayım burada. Ne? Oğlum neyle çarptığımı görmüyorsun herhalde. O böyle bir şey olamaz. Tamam. Az önce niye arabadan sıkmadım peki? Niye? Oğlum binsene motora. Abi yok ya. Motor da güzelmiş bu arada. Motorları seviyorum. Yani oyunda çok güzel. Gerçekte de güzel de sıkıntılı. Hadi. Şimdi bu bizi dolandıracak, dolandıracak. Biz bunu bulacağız.
Looking for something special?
Ondan sonra gideceğiz arabayla bir şey alacağız.
I got what you need.
Geleceğiz, şehir turu yapacağız.
Thanks for the money, sucker.
Biz motorcunun görevlerini yaptık mı lan acaba? Bu kadar seri bir buçuk senedir sürdüğü için bilmiyorum. Bir tane G T A San Andreas serisi vardı. Kimdi hatırlamıyorum. Bayağı sürmüştü. Burak oyunda, yani Burak abinin serisinde aynı zamanda iki bin on iki iki bin on birde kaç bayağı üç yüz bölüm falan. Oğlum bu arada paket patlayacak ya. Aynen. Şimdi fark ettim. O şey geldi aklıma. Seri geldi. Bir buçuk senedir sürüyor. Kimin olduğunu unuttum ya, kusuruma bakmayın.
Of. Şu seriyi bitirsek farklı yine aktif güzel seriler var kafamda da. Sizler seviyorsunuz. Sizin sevdiğiniz bir şey oynamak da benim için, benim açımdan hoşuma gidiyor.
Stop feeling me up.
Şimdi şöyle bir şey var. Böyle bir şey olmayacak. Evet arkadaşlar, ne yazık ki uzun olacak bir serinin bölümünün sonuna geldik. Oyun gene çöktü ve gene save alamadım. Yani bu bölümlük böyle olsun. En azından devam edeceğiz serimize. Bu geri döndüğümüzün bir videosu olsun. Kusura bakmayın. Yani gene elimde değil. Ben sizin geri dönüşlerinize bakıyorum. Sizler sevdiğinizi görüyorum ama oyun hani bir oyun olarak çok sıkıntılı bir oyun. Ya bozuk bir oyun oynuyoruz. Seri çok güzel başladı ama bu tarz şeyler çok fazla oluyor. Bir de hilesiz oynasak daha çok kafayı yersin. Ya o yüzden bu bölümlük bu kadar olsun. Ya ben de isterim daha devam etmek ama çöktü yani, ne yapacağız? O yüzden bitireceğim. En azından bu bölümlük e, kusuruma bakmayın. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Bomba gibi serilere döneceğiz. Artık kaç bölüm biter orasını bilmiyorum ama en azından bu bölüm burada bitirebiliriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Tekrardan diğer videolarda görüşeceğiz kısmetse. Sağlıcakla kalın.